KARDANADAMLAR. Kardan Adam Dosi o gün çok neşeliydi. Sonunda yılbaşı yaklaşıyordu. Arkadaşlarıyla beraber bir parti yapmak istiyordu. Oysa uzun burunlu Mori pek bir keyifsizdi. Yaptığı kurabiyeleri kimse yememişti. Yeşil şapkalı Tori ise kuşları yakalamaya çalışıyordu. Uzun kulaklı Pampi ise kulaklarını kardan korumuştu. Kayak yapmaya ise pek hevesliydi. Kırmızı eldivenli Zarfi ise sihirbaz şapkalı Çasti ile kartopu oynuyordu. Palyaço Bombi ise elindeki şekerlemenin donmasından korkuyordu. Eysi kuşlarla şarkı söylüyordu. Kar yağıyor her yere, kuşlar konar ellerime. Yeni yıl geldi bak yine, sevinir çocuklar bizimle.